İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak Bornova Peterson Köşkü'nde yürüttüğümüz restorasyon çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Köşkü kısaca iki ana bölümden oluştuğunu varsayarsak kuleli bina dediğimiz kısımda çalışmalarımız %80 oranında tamamlandı. Şu an üzerinde bulunduğumuz ana binada ise beden duvarlarının örümünü tamamladıktan sonra çatı örtüsünü kapatıp ince işler için içine girmeyi planlıyoruz. Burada da oran vermek gerekirse yaklaşık %55 civarında bir ilerleme kaydettik. Yaklaşık 165 yıllık bir geçmişe sahip Peterson Köşkü ve İzmir'deki Levanten evleri içerisinde önemli bir yere sahip. Biz burada restorasyon çalışmalarına başladığımızda sıva raspalarından sonra bu ana bina dediğimiz üzerinde bulunduğumuz bu kısımda betonarme eklentilerin çok fazla olduğunu tespit ettik. Özgün bir şekilde yapıyı tekrar ayağa kaldırmak için bu eklentilerden arındırdık ve tekrar temel izlerinden yola çıkarak özgünle uygun bir şekilde özgün malzemeyle yeniden ayağa kaldırma çalışmalarını devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam eden çalışmalarımızı 2024 yılının Nisan ayı içerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Onaylı restorasyon projesine göre burası bir kültür ve sanat merkezi olarak tasarlanıyor. İçerisinde küçük kafeteryalar, sergi salonları ve idari ofisler bulunacak.